RuLingGame Bugün Minecraft Survival Games olacak arkadaşlar. Zone seksen beş Revamped map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni mutlu etmeye ve destek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Oraya gelse güzel bir like patlaması gelirse cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Hemen arkama doğru koşacağım. Ortaya koşunca yani targetçı reisler maşallah sağ çıkartmıyorlar. Ve bugün konuda arkadaşlar Optifine Cape, bundan e, bahsedeceğim. Bakalım ne olacak ve yakın zamanda ya Survival Games'i bitireceğim arkadaşlar. Doğru düzgün server bulamazsam, e, doğru düzgün server bulursam da yani ondan e, şey yapacağım, devam edeceğim. Çünkü cidden artık hani ben ne kadar her videomda çırpınsam da, chat'e yazsam da, video çekeceğim, target atmayın desem de arkadaşlar e, maalesef hani e, insanlara anlatamıyorum. O yüzden target atmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Ve şu an hani enerjim bayağı bir düşmüş olabilir. Çünkü sesim kısıldı cidden, e, sesim kısıldı ve az önce video denememde sesim kısıldı arkadaşlar çıldırmaktan. E, otuz dakika bir dinlendim. Şu an birazcık daha yerinde yani. Ee, neden böyle oluyor arkadaşlar anlamış değilim hani cidden e, bu kaçıncı denemem, bu üçüncü veya dördüncü denemem arkadaşlar. Az önce e, girecektim, başka server'a çıkacaktım ama hani e, GoMatch'te çeksem arkadaşlar oraya girilmesi zaten bir sıkıntı. E, Hive'ims'te çeksem orası da bayağı bir hani e, garip. Ben de yani yine tekrardan mecburen buraya geldim ve deniyorum. Hani güzel enerjik bir şekilde şey yapacağım, videoya başlayacağım, böyle enerjik başlıyorum, konuşuyorum konuşuyorum. E, geliyorlar target atıyorlar, geliyorlar target atıyorlar, işte trollüyorlar, mrollüyorlar. E, en sonunda enerjiniz kalmıyor yani. Enerjinizi kaybediyorsunuz ve ortaya da kötü bir video çıkıyor. Neden böyle oluyor anlamadım arkadaşlar. Adam geliyor vuruyor kaçıyor, ee, şey yapıyor, kalp atlıyor. Geliyor vuruyor kaçıyor, kalp atlıyor. Hani ya abi böyle böyle bir şey mi var açıkçası yani ben böyle bir şey cidden arkadaşlar görmedim. Bunu da ilk defa görüyorum. Adam buraya kaçıyor, kalp atıyor, şey yapıyor, kalp atlıyor. Ee, az önce yine Zone seksen beş round map'inde arkadaşlar üç kişi falan taş kılıç buldu. Üçü de geldi yani bana target attı. Ee, bayağı bir hani artık garip olaylar dönüyor arkadaşlar. Neden böyle oluyor anlamış değilim hani o kadar her videomda çırpınmama rağmen atmayın diye, işte kötü oluyor diye. Ama oluyor arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok yani ve e, maalesef ortaya da böyle enerjisiz videolar çıkabiliyor. Kusura bakmayın, benim yapabileceğim bir şey yok yani. Benden kaynaklanmıyor çünkü oyunculardan kaynaklanıyor. Hani cidden bazı şeyleri hala bazı kişilerin öğrenememesi de acı bir durum olduğunu ben e, düşünüyorum arkadaşlar. Ama yapacak dediğim gibi bir şey yok ve Optifine Cape'imi değiştirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pikachu'lu oldu. Evet, artık e, beni daha iyi temsil eden bir Optifine Cape olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Baktım böyle Pikachu'lu Optifine Cape varmış. Hani ben de dedim e, bir kullanayım. Çünkü hani ben şu ana kadar cidden çok az Optifine Cape değiştirdim. Bir pembe vardı off. Ee, bir de pembe yine şimşekli vardı arkadaşlar ve e, yine pembe Pikachu yaptım. Neden pembe yaptım onu açıklayayım. Pembe rengine hani karşı öyle özel bir sevgim falan yok arkadaşlar. Aşırı sevgim işte pembe rengi pembe rengi diye e, çok sevmiyorum arkadaşlar açıkçası. Hani e, süper bir sevgim yok ama güzel bir renk. E, neden peki pembe yapıyorum, siyah falan yapmıyorum? Açıkçası bunu siyah yapacaktım fakat şöyle siyah renkler vardı. O yüzden bozulur diye korktum ve yine pembe yaptım. Gelenek bozulmadı arkadaşlar.
Yani şu ana kadar tüm Optifine cape'lerimin arka planı pembe oldu ve bu da pembe oldu. Sizler de yani yorumlarda belirtirseniz cidden çok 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 sevinirim arkadaşlar. Optifine Cape nasıl, güzel mi? Ee, düşüncelerinizi belirtirseniz beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz yani. Niye desteklemiş olmak ne alakaysa hani beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ben de sizlerin fikrini almış olurum yani. Bana soracak olursanız dediğim gibi benim hoşuma gitti, güzel. Ee, Pikachu Reis bence gayet güzel gözüküyor. Hani şey yazabilirsiniz işte, e, bu kalsın diyebilirsiniz, eskisine geri dön diyebilirsiniz. İkisi de kötü, ikisini de değiştir, daha başka bir şey yap da diyebilirsiniz. Hepinizin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Öte yandan önceki videoyu cidden çok güzel bir like patlaması geldi. Hani orada konuştum arkadaşlar. Ee, en son baktığımda yedi bin falandı. Büyük ihtimalle on bin falan olmuştur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hepinize cidden çok ama çok teşekkür ediyorum beğenen herkese. Çok sağ olun arkadaşlar. Umarım bu böyle devam eder. Umarım yani buna da böyle güzel bir e, beğeni gelir arkadaşlar. Sadece bir videoya gelmesi önemli değil. Bunun e, düzenli olarak devam etmesi önemli arkadaşlar. O yüzden yani e, bunu da beğenmeyi unutmayın. Baksanıza abi çok güzel gözüküyor. Cidden çok hoşuma gitti. E, Blue Edit'te açıkçası yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yapmaktan vazgeçtim. Neden? Çünkü hani Blue Edit'te sadece oltayı, yayı falan değiştireceğim. Her renginde öyle garip garip şey yapmaya gerek yok. E, Blue Edit'i yapmayacağım ama daha farklı işte siyah beyaz edit falan yapabilirim. Ama Blue Edit arkadaşlar yapmayacağım yani. Ama YouTube'da Blue Edit yazarak indirebilirsiniz arkadaşlar. E, o bir sürü çünkü yapanlar var benden önce. Hani onlar da açıkçası birazcık açıkçası şey yani mesela ben Red Edit'i paylaşmadan hemen yapıp paylaşmışlar. Onun da açıkçası bir e, saygısızlık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hani ben bu peki yapmak için uğraşıyorum, şey yapıyorum. Adam direkt hani e, orada izlenme kasma amaçlı falan şey yapıyor. Direkt e, paylaşıyor falan. Bu bence kötü. En azından izin alınması lazım. Mesela bir arkadaş geldi sordu işte Legend Pack Red Edit'i yaptım paylaşayım mı diye sordu. E, ben de paylaşabilirsin dedim ve paylaştı ama hiç izin alınmadan işte hem bazıları daha Legend Pack'i ben paylaşmadan adam gitmiş Legend Pack'in aynısını yapıp paylaşmış falan. Bu cidden arkadaşlar emek hırsızlığı oluyor diye ben düşünüyorum yani. Ama e, yapacak bir şey yok. Ama Blue Edit'te arkadaşlar öyle e, indirenler varsa kesinlikle onlara karşı bir şeyim yok. Çünkü zaten ben Blue Edit yapmayacağım. Blue Edit isteyenler de YouTube'da araştırıp bula, bulabilirler arkadaşlar. Ama ben de başka bir şey yaparım herhalde yani. Hatta belki ben de bir Blue Edit indiririm. Zaten çok da e, yapması kolay. Neyse şurada bir adam var, gidip onu da öldüreyim. Zaten Blue Edit yapsam işte olta, F N S, yay değişecekti. Başka bir şey değişmeyecekti. Neden? Çünkü zaten elmas falan ee, Blue arkadaşlar. Adam çok avantajlı be ya. Valla çok avantajlı o tepede durduğu için ee, ne olacak göreceğiz. Hatta normalde saldırmamam lazım ama işte gaza geliyoruz arkadaşlar. Saldırıyoruz. Öleceksin dostum sen. Abi ya da ben öleceğim. Abi ya da ben öleceğim. No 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 ba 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 bir dur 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 dur. Adamın canı benden az aslında şu an var ya, gidip öldüreyim abi. Gel sen buraya, öleceksin. Ve öldüreyiz, tamamdır. Geriye de altı kişi kaldı arkadaşlar. Şunları atalım. Ve bugünün ikinci videosunu da izlemeyi unutmayın. Cidden o da çok güzel bir video arkadaşlar. Emin olabilirsiniz yani. bir dokuz parkur haritası ve speed parkur haritası. otuz saniye speed parkur haritası cidden çok güzel arkadaşlar. E, çekerken çok eğlendim. Arada sırada rage anlattım. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Canım azmış. Abi Katniss bile yiyebilirim yani şu an. E, onu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar yani. O da on sekiz sıfır sıfırdan dediğim gibi.
Gelecek. Altta da bir adam ismi var. Canım da bayağı bir az. Ee, umarım yani takım değillerdir. Abi arkadan e, bayağı bir isim görüyorum şu an. Arkadan iki tane arkadan iki kişi var takım büyük ihtimalle ve bir de şurada adam var. O da zaten bizi gördü. Şöyle bir çılgın hareketler yapacağız. Abi yok, takım değillermiş. Arkaladılar birbirlerine. Herkes birbirine arkalıyor. Takım mı olsak zaten Kuta Kuta defem. Türk o <laughs> diyor. ee, arkadaşlar şu an ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Şu arkadaş yanıyor, gidip onu öldürsek güzel olur ama hiç clean up'lık da bir ortam yok. Bize clean up'lık ortam olsa çok raise olurdu. Ee, ama olmuyor yani. Şu adama bir Katniss gelirse çok raise olur. Ve ve hadi bunu başarabilirim. Abi ölmedi. Son okumu da vurdum, yine ölmedi. Oha, psikopata bak. Canım fazlaymış ya. Azaltamamışlar abi canını. Ben azaltmışlardır diye düşünmüştüm, azaltamamışlar. Aha geldi, arkaladı bunu. Gel ben de seni öldüreyim. Gel ben de seni öldüreyim. Deathmatch başlasın. Bunun canı az olsun, az olsun lütfen artık. Ee, lütfen az olsun abi, adam kurtuldu ya. Büyük ihtimalle kurtuldu. Hadi bir gaza gel saldır lan. Bir gaza gel saldır. Sen bunu yapabilirsin. İnan kendine. Kendine inan. Kendine inan. Kendine inan. <laughs> Ne yapacaksın sen bunu, aynen. Adam kaçamadı arkadaşlar ve böylece de deathmatch başlıyor. Ee, ortada da bir arkadaş vardı, onu da aslında gidip öldürebilirim. Diamond var ama almaya gerek yok yani. Zaten Diamond Sword'u yaptık. Ortada evet arkadaş var, gidip de ona saldıralım. Kendisine de buradan selamlar söylüyorum. Target atmadığın için de çok teşekkür ediyorum dostum. Adamın dibisin yani. Ee, mecburen saldırıyorum. Abi seviyorum seni diyor. Ben de seni seviyorum. Neyse arkadaşlar, öldürmeyeceğim, vazgeçtim. Sen adamsın, ben de hepinizi seviyorum arkadaşlar. Cidden ee, sağ olun, var olun yani. Abi <laughs> orada kaldı onlar. Abi yapamadık ok. Neyse, ne yaptın ya diyor. Aynen, ne yaptım ben öyle anlamadım. Her neyse, önemli olan hayatta kalman. Şimdi gel sana direkt saldıralım nedirse sen öl zaten, iki vuruşa öleceksin. Ee, evet leather set öldü. Burada bir full iron set var. Sen de gel dostum buraya. Bakalım ölecek mi? Hop. Oha, laglıyım. Laglıyım vallahi laglıyım. Abi lagdan inşallah G G olmaz. İnşallah clean up yapmazsın. Ee, evet yapmadı, bekliyor arkada. Gel buraya dostum sana. Bakalım kim kazanacak. R G versus R G. Ee, ad diyor. Ay, adımı söyledi demek istiyor galiba. Adını söyledim zaten. Kuta e, Defe, kendisine selamlar buradan. Kendini yaktı çılgın çocuk. Çılgın çocuk Kuta kendini yakarken ve Kuta da öldü. G G. Evet. Ee, güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. sekiz kill aldık, gayet iyi. Hepinize de buradan ee, kalp yolluyorum arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz. Hepinizi cidden çok seviyorum yani. Ee, çok sağ olun, var olun, cidden ee, iyi insanlarsınız. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Bu videonun da sonuna geldik. beş teşekkürler videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Cape hakkında yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.